Günaydınlar efendim. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Yama notlarımız en sonunda detaylı bir şekilde paylaşıldı. 4 yıldızlı karakterlerimiz belli. Ses aktörü değişti Tignari'de. Aynı zamanda ana etkinliğimiz daha geç bir vakitte gelecek. Bunun tarihleri duyuruldu. Her birine çok detaylı bir şekilde bakıyor olacağız. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle oyunumuza ön yükleme aşaması geldi. Ön yüklemeyi yapın. 2 gün önceden bu ön yükleme kısmını yapabilir ve yama geldikten hemen sonra oyuna anında giriş yapabiliriz. Ufak bir yama güncellemesiyle birlikte 11 GB'lık bir yükleme geldi bilgisayar kısmında, aklınızda bulunsun. 12 Nisan çarşamba sabahı 6 gibi sunucular açılmış olur ve aynı zamanda Nahida ve Nilou bannerları da oyuna eklenmiş olacak. Şimdi çok detaylı bir şekilde buradan en son bahsedeceğim. Buradaki bilgiler çok detaylı değil ama buradaki dilek kısmına baktığımızda Nahida'nın ve Nilou'nun bannerlarında Kuki Shinobu, Dori ve Layla bulunacak. Açıkçası burada en iyi tercih olarak Nahida'nın yanında zaten Kuki var. Dori yine Nahida ile birlikte güzel bir şekilde kullanılabilir. Fena olmamış. Layla birazcık eh gibi olmuş. Aslında hani yeni karakterlerin bir arada olması hoş olmuş. Kuki de sonradan değerlenen bir karakter olduğu için doğa elementiyle beraber fena değil. Eğer ki yeni karakterleri de buradan çıkarmak istiyorsanız sizin için güzel bir fırsat. Fakat buradan bir Kuki çok kullanışlı. Layla'nın da yeni kullanışlı olduğu takımlar vardı. Dori şu an çok geride kalan bir karakter maalesef ki. 12 Nisan sabah çarşamba saat 6 gibi eklenecek dediğim gibi bu bannerler. Ve ta Mayıs'ın 2'sine kadar akşam saat 8'e kadar duracak. Burada 2 saat fark ediyor. Şunu demek istiyorum. Ayrıca biz 12 Nisan çarşamba akşamı saat 9 gibi iftar sonrasında denk gelecek şekilde Wish yayını yapacağız. Wish yayınında da yine izleyicilerin wishlerine bol bol atıyor olacağız. Yaklaşık bir 2000 wish'imiz olacak oradan, aklınızda bulunsun. Katılmak isterseniz Twitch'ten ben yayın açacağım. Belki önümüzdeki yayın hem Twitch'te hem YouTube'da aynı anda açmayı deneyebilirim. Aklımda bir plan var ama bakalım tutar mı? Deneyeceğim bir şeyler. Ekstradan bir duyuru geçerim zaten ben bu konu hakkında. Silah banner'ına baktığımızda Kajnasut anahtarı ile beraber 1001 Gece Süzülen Rüyalar var. Ve 4 yıldızları Xiphos'un Ay Işığı, Ejder Laneti, Kurban Kanunları. Kurban Kanunları zaten Nahida'nın en iyi tercihlerinden birisi, bu yüzden güzel olmuş. Xiphos'un Ay Işığı yine Nilou da çok güzel bir şekilde kullanılıyor. Diğer silahlara baktığımızda Kilitsiz Yay çok kullanışlı bir yay. Hasar açısından çok güzel bir destek sağlıyor. Bunun dışında Favonius Büyük Kılıcı sayesinde takım arkadaşlarınızı güzel bir enerji yenileyebiliyorsunuz. Yani Nilou veya Nahida çıkaracak birisiyseniz silah banner'ı fena değil ancak bunun dışında basmaya değmez. Çünkü Kajnasut'u kullanan karakter sayısı çok kısıtlı. Binbir Gece Süzülen Rüyaları kullanan karakter sayısı çok kısıtlı. İşte mesela şu silahı kullansa kullansa bir Sucrose doğru düzgün kullanabiliyor. İşte Yae Miko'nun çok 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 ufak bir kullanabilme şansı var ama çok da efektif olmayabilir. Kajnasut anahtarında Nilou dışında Bennett düzgün bir şekilde kullanabiliyor gibi.
Bu yüzden dediğim gibi kullanan karakterler çok kısıtlı olduğu için eğer ki bu karakterleri almayacaksanız silah bannerına basmanız çok da mantıklı olmayabilir. Şimdi ana etkinliğimiz bizim aslında bilgilerin geçidi. Buradan Faruzan'ı ücretsiz bir şekilde elde edebileceğiz. Faruzan rehberini şu an güncellememe gerek yok çünkü zaten en güncel haliyle Türkçe geldikten sonra çekmiştim. Yine rehber videosunu gidip kontrol edebilirsiniz. Nesi var nesi yok ne kısılmalı şeklinde diye. 27 Nisan öğlen saat 12'de eklenecek. Doğum günümde ana etkinliğimize kavuşmuş olacağız. Umarım videosunu çekebilirim. Doğum günümde beni evden <laughs> kaçırabilirler çünkü. 15 Mayıs'a kadar sürecek bu etkinliğimizde. Buradan zaten taç ödül elde edebileceğiz ve 1000'in üzerinde köken taşı kasabileceğiz. Bu arada bu yamada rahat bir 70 wish'in üzerinde wish kasabileceğiz. O yüzden bizim adımıza güzel olacak. İlk gelecek olan etkinliğimiz 13 Nisan'da, yani yama geldikten bir gün sonra öğlen saat 12'de bilişim gelişimleri gelecek. Bu etkinliğin aynı zamanda süresi 24 Nisan'a kadar devam edecek. Macera rütbesi 20 veya üzeri olması yeterli. Katılım şartı aşırı basit. 420 civarında bir köken taşı kazanabiliriz. Amacımız şu: 3 tane farklı rounda girecek şekilde her iki günde bir farklı bir aşama açılacak. Sanırsam 3 rounddu diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Ve size ücretsiz karakterler sunabilecek burada. Siz de bu karakterleri deneyerek veya kendi karakterlerinizi kullanarak rastgele güçlendirmeler elde ederek rakiplerinize karşı kapışacaksınız. Gürleyen kum fırtınasına baktığımızda ortada duran bir sütunu koruyarak rakiplerimizi savuşturmamız gerekiyor. 21 Nisan'da öğlen saat 12'de eklenecek ve 1 Mayıs'a kadar etkinliğimizin süresi devam edecek. Hikaye görevine baktığımızda kalıcı olarak Nahida'nın hikaye görevinin ikinci kısmı eklenecek ve yapmak için macera rütbenizin 40 veya üstü olması lazım. Hükümdar görevi olan da Akaşa titreşimleri, kalp alevleri yükseliyor görevinin bölüm 3'ünü ve sahne 5'ini tamamlamanız gerekiyor. Ayrıca Nahida'nın hikaye görevinin bölüm 1'ini tamamlamanız lazım. Bu yukarıdaki etkinlikte bahsetmeyi unuttum. Macera rütbesi 28 veya üzeri olması gerekiyor ve yeni bir yıldız yaklaşıyor hükümdar görevini de tamamlamış olmanız gerekiyor. Arkadaşlık etkinliği geliyor. Buradan da yine az da olsa köken taşı kasabileceğiz. Ve macera rütbenizin 40 veya üzeri olması lazım. Bunun dışında yine akışı titreşimleri hükümdar görevini yapmış olmanız gerekiyor. Deha'nın yakarış kart oyununda ise 29 Nisan'da öğlen saat 12'de oyuna bir etkinlik eklenecek ve 8 Mayıs'a kadar devam edecek. Burada ise etkinlikteki düelloyu tamamladığınızda yine şans parası elde edebilme şansınız var. Hararetli kapışma modunda karakter geçişleri hızlı hamle olarak sayılır. Her bir karakterini yendiğinde sıra başlama sırası yine sende olur. Macera rütbesi 32 veya üzerinde olması gerekiyor. Kart oyunu açmış olmanız yeterli. Bunun dışında farklı değişiklikler yok. Bu kısmı bitirdik. Güzel. Şimdi şurada şöyle bir detayımız daha var. Yeni yadigarları zaten detaylı olarak paylaşmışlar. Önceden zaten ben yayın özetinde de bahsetmiştim. Bilmeyenler için çok hızlı bir özet daha geçmek istiyorum. Buradaki Vourukasha'nın parıltısı Dehya için gelen olan setimiz. İki parçası %20 can veriyor. 4 parçasında ise E ve ulti yeteneklerinizin hasarını %10 arttırır. Kuşanan karakter hasar aldığında bu hasar bonusu 5 saniyeliğine %80 artar.
Bunu %90 yapmaz. Buradaki %10'luk bonus %80 kadar arttırır. Bunun %80'e kadar arttırır. Bu etki 5 kademeye kadar birikir. Her kademenin süresi birbirinden bağımsızdır demiş. Öteki setimize baktığımızda Nergis'in rüyasında ise %15 su hasarı bonusu iki parçasıyla, 4 parçası ile normal yüklü veya havadan saldırı, element becerileri veya element patlamaları yani ultiniz ile bir düşmana isabet ettirdiğinizde 8 saniyeliğine bir kademe Nergis'in yansıması verir. 1, 2 veya 3 üzeri Nergis'in yansıması kademesi etkinken saldırınız %7, %16, %25 ve su hasarı bonusu sırasıyla %4, %9 ve %15 olacak şekilde artar. Normal yüklü veya havadan saldırılar, element becerileri ve element patlamaları ile oluşturulan Nergis'in <laughs> yansıması kademeleri birbirlerinden bağımsızdır. Çok ufak hızlı bir özet geçeyim de aklınız çok karman çorman olmasın. Xingqiu'yu oynuyorum ben. Gittim karaktere. Ulti açtım, ultimle vurdum. Normal atak yaptım bir yandan. Aynı zamanda yeteneğim de hasar verdim. Maksimum yüklerden faydalandım. Oldu bitti. Alandan çıktım. Hiç problem değil. Buradaki özellikleri kullanmaya devam edebilirim sanırsam. Özellikle alan dışında çalışmaya devam eder diye bir şey dememiş ama devam eder diye düşünüyorum. Bir sıkıntısı olacağını sanmıyorum. Ha, alan dışındayken çalıştırması mümkün olmaz belki de. Onun ile ilgili çok bir detay vermemişler. Genellikle bu tarz yadigarlarda şey demeleri gerekiyor özelliklerde. Alan dışından da çalışır şeklinde diye. Geldikten sonra güzelce bir test ederiz. O o kadar problem değil. Şimdi geçelim bir sonraki kısma. Baizhu'nun silahı duyuruldu. Baizhu'nun silahı ya yani ben artık bu konularda bir şey demek istemiyorum. Düzgün bir silah gelmiyor ya. Yakın bir zamanda çok iyi bir silah elde edemedik oyundan maalesef ki. Bu da çok böyle ortalama kalmış olan bir silah, neden diyeceksiniz. Kokomi'nin silahı fakat onun enerji sağlayan versiyonu ve alan dışından iş yapan versiyonu olmuş. Kokomi'nin silahı hani normal vuruşları güçlendirdiği için alanda dururken işe yarayan bir silah ya. Bu da demiş ki sen her kalkan kazandığında veya ulti kullandığında ben senin sahip olduğun her 1000 maksimum can başına sana element türün için %0.3 element hasarı bonusu vereceğim ama bu maksimum %12 olacak. Bir de sana her 2.5 saniyede bir 4.5 enerji yenileyeceğim diyor. Yani kesinlikle şart değil ya. Baizhu için bunu almanız şart değil. Gidip Prototip Ember'ı üretebilirsiniz demirciden. Bak yine Türkçesini unuttum, orada ben videoda not olarak düşerim zaten, size anlarsınız. Şart değil yani bu silah kesinlikle basmanız gerekmez. Zaten Baizhu'nun yanında ya Ganyu'nun Amos silahı gelir ya da bu Tignari'nin silahını koyabilirler. Yani o silahlar için bu gibi bir silah riske girmeye değer mi hiçbir fikrim yok. Açıkçası ben pek değeceğini sanmıyorum. Sizi çok fazla geri düşürebilir de. İşinize yarar. Hani bu demircideki silahın zaten daha iyi bir versiyonu olmuş bu silah aslında ama yani değmez o kadar fazla. Neyse ben geçeyim bir sonraki konuya. Şimdi Burada birkaç olayımız var. Zaten yama güncellemesi olduktan sonra 600 köken taşını elde edebileceğiz yeni yamaya geçtiğimiz gibi. Bir de burada yeni bölgelerimizi ufak birer resimle gösterip ardından burada zindanlarımız hakkında birer bilgi vermişler. Demirkale bizim yadigar düşüreceğimiz yeni yadigar zindanımız. Ve asıl olayımız şuradaki yazılarda galiba, aşağıdaki yazılarda. iOS destekli cihazlar güncellenecektir demişler. Bu yüzden kendi iOS cihazlarınızı kontrol edin isterseniz buradaki listede. Sanırım buradaki cihazlarda herhangi bir şekilde çok değişiklik yok ama desteklenen sistem değiştirilmiş sanırsam. 9.0 ve üzeri olmuş. Bu yüzden buna bir dikkat edin derim ben. Bilgisayarda ise yine minimum ve önerilen özellikler güncellendi birazcık. Yine siz birazcık kontrol edersiniz. Kendi adınıza kıyaslarsınız ne var ne yok diye. Buradaki asıl olayımız şu. Ses olayı. Yeşil Yol Gezer Tighnari karakterinin seslendirmesi de güncellendi. Ancak bu sadece İngilizce için olan bir kısım güncelleme. Neden? Bunun çok büyük bir draması döndü. Geçen aylarda muazzam bir drama çıktı bununla ilgili, öyle böyle değil. Tighnari'nin İngilizce seslendirmenin bazı mesajları ifşa edildi ve seslendirmenin pedofili olduğu ortaya çıktı maalesef ki. İnsanları adresleriyle, bilgileriyle tehdit ettiği ve onlardan zorla fotoğraf istediği de ortaya çıktıktan sonra bu adamı yollayıverdiler. Farklı bir seslendirmen aldılar. Tabii ki keşke böyle bir şey yaşanmamış olsaydı. Çok korkunç bir şey ya. Bazı mesajlarını gördüm internette paylaşılanlardan da. Bayağı hem kendisini intihar etmekle karşısındaki kişiyi tehdit ediyor, hem de bir yandan ondan zorla fotoğraflar alıyor falan. Çok korkunç bir şey. Gerçekten inanılmaz ya. Kanım dondu gerçekten bunun olaylarına bakarken. İyi ki değişmiş, iyi ki kovulmuş. Hatta bunun hapse girip daha kötü haller yaşaması gerekiyor da işte. O kadar küçük çocuğu şey yapıyor sonuçta. Psikolojisini bozuyor. Travma yani bu. Neyse, geçelim bir sonraki özelliğimize. Artık başka bir özellik kalmadı aslında. Evet, şimdi genel olarak paylaşacaklarımız bu kadar. Çok ekstra bir bilgi vermem gerekiyor mu yeni yamamız hakkında? Yeni bosslardan zaten yayın özetinde bahsetmiştik. Şu an başka ekstra bir olayımız yok gibi. Asıl bahsetmem gereken konudan da bahsettim. Ana etkinliğimiz geç bir vakitte gelecek birazcık. Bu yüzden bu da aklınızda bulunsun diye. Ve şeyinden de bahsettik. O zaman şimdilik size anlatacaklarım bu kadar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram ve Twitch gibi kanallarımda lütfen takip etmeyi ve bana destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.